Bir aktör, kendisiyle rolü arasındaki ayrımda durduğu sürece aktörlük edebilir. İnsan da aslen ait olduğu indirgenemez mutlak imkan konumuyla büründüğü göreceli imkan arasındaki ayrımda durduğu sürece insan olabilir. Bu ayrımda durduğu sözü Yunanca aktör manasına gelen hipokrites sözünün ad tanımıdır. İnsan, bütün sosyolojik ve psikolojik belirlenmelerin ötesinde imkan ve zaruret arasındaki kategorik ayrımın kapanmaz uçurumunda ontolojik bir meçhul olarak barınır. Bu sebeple insan varoluşu tamamıyla mümkün bir özellik gösteren olmak, olmamak arasında asılı kalmış doğasından muzdariben sürekli surette içten içe zaruri bir varlık haline gelmeyi arzular. Bu sebeple ne aziz ne de katil oluşu insanı zaruri bir varlık haline getirmez. Olsa olsa mümkün varlığını eyleminin zorunlu sonucu olan o sıfatta sürdürür. İşte sanat bu anlamda eyleminin gerektirdiği sıfatça belirlenen insanın yine de bu sıfata indirgenemez mümkün varlığını kendisini zaruri bir varlığa dönüştürme amacıyla gerçekleştirdiği yapıt olarak gözler önüne serer. Sanatta insanlıkla yaşıt ölümsüzlük ve kalıcılık temaları doğrudan işte insanın bu zaruri varlık haline gelme arzusunu içeren imkansız eylemiyle ilgilidir. Bu sebeple resim ve belki de bütün bir sanat tıpkı Gılgamış gibi söz konusu imkansız teşebbüsü sembollü olarak gerçekleştirme ritüelidir de denebilir.